Burun ameliyatları, fonksiyonel burun ameliyatı dediğimiz, yani nefes almak amaçlı yapılan burun ameliyatları ve estetik burun ameliyatları olarak genelde iki gruba ayrılmış gibi algılanıyor. Halbuki burun ameliyatları iç içe geçmiş, yani estetik burun ameliyatı ile sağlık için yapılan burun ameliyatları birçok vakamızda iç içe geçmiş ameliyatlardır. Çünkü estetik olarak da buruna yaptığınız her müdahale sağlığa etki eder. Sağlık için yapılan bazı müdahalelerde estetik kısmına, hastanın burnunun şekline etki eder. Birçok vakada bunların birlikte ele alınması gerekir. Yani estetik burun ameliyatı olmanın birçok vakada %70, %80 vakada sağlıkla da ilgili bir tarafı vardır. Mutlaka hastanın sağlığını da daha iyi yönde, işte daha iyi nefes alsın, daha rahat nefes alsın, uyku kalitesi daha iyi olsun, daha iyi koku alsın, daha iyi havayı temizlesin gibi burnun fonksiyonlarını etkileyen yönleri vardır. Sadece estetik gibi düşünmemek gerekir. Birçok vakada dediğim gibi hani burun fonksiyonel ve estetik ameliyatı iç içedir, birliktedir, birlikte ele alınmalıdır.